Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ettehiyyat, yani bütün zihayatların asar hayatlarını muntazaman murad-ı ilahi dairesinde gösterdikleri cihetle Sani Zülcelallerinin sanatını alkışlıyorlar. Şimdi Miraç'la alakalı dersler okuyoruz. Şöyle bir sual akla geliyor. Yani Miraç Risalesinde üstadımız neden ettehiyyatu lillah, ettehiyyat el mübarekatu hani manasına değinmemiş? Baktığımızda Miraç Risalesi yani Miraç'ın içeriğinden ziyade ne ile alakalı? İşte hakikatıyla, hikmetiyle, işte sırrı lüzumuyla, semeratıyla alakalı. Fakat bu mesele, yani Miraç'taki mükaleme olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'la Cenab-ı Hakk'ın karşılıklı konuşması, mükalemesi olan ki kelamı nefsi şeklinde olmuştur. Bizim anladığımız hani şekilde lafzi bir konuşma değil. Ona ama hayli değinmiş üstadımız. 6. şuada var, 15. şuada var, Emirdağ Lahikası 2'deki mektuplarda var. İşte 24. sözde geçer. Yani pek çok yerde bu manaya zaten değinmiş. Ben de onlardan 29. lema, Arapça tefekkürname diyoruz. Orada bir bahis var, onu okuyayım inşallah. Çünkü 6. şuada da geçer ya. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o gecede Cenab-ı Hakk'a karşı selam yerinde. Hani normalde değil mi biz hani ilk karşılaşmada selam verilir. Ama Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam selam yerinde ne demiş? Ettehiyyatu lillah demiş. Yani bütün zihayatların hayatlarıyla gösterdikleri tesbihat-ı hayatiye ve sanilerine takdim ettikleri fıtri hediyeler, yani tahiyyat, tahiyyeler ey Rabbim sana mahsustur. Ben dahi bütün onları tasavvurumla ve imanımla sana takdim ediyorum. Şimdi bu okuyacağımız yerde tahiyyat nedir? Yani ettehiyyat derken ettehiyyatü lillah ki biz de diyoruz değil mi namazda, hatta onu da ifade edelim. Yine 6. şuanın başında değil mi namazda tahiyyat var. İşte tahiyyat okuyoruz. Diyor ki üstadımız, her müminin namazı onun miracıdır. İşte bu Miracı Ekberi Muhammed'i de bu tahiyyat, ettehiyyat dediğimiz okuduğumuz o mükaleme, o dua diyelim. Cenab-ı Hak'la Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'daki karşılıklı konuşma, arasındaki karşılıklı konuşma. Bunu diyor tahiyyatta, tahiyyat okurken namazda tahattur etsen ne olur? Senin diyor o mana cüziyetten külliyete çıkar ve o kutsi ve ihatalı manalar tasavvur edilir ve edilebilir ve o tasavvur ile kıymeti ve nuru teali edip genişlenir. Yani bizim namazımızdaki mana ve nur ne olur? İnkişaf eder, genişlenir. Yani namazımıza ciddi bir, kıldığımız namaza ne var? Ciddi bir manevi faydası olduğundan bahsediyor. Şimdi bir daha bakalım. Ettehiyyatü lillah. İşte yine 24. sözün 5. dalındaki kısımda da hadsiz, külli bir niyet ve hadsiz bir itikatla, hani Cenab-ı Hakk'ın hadsiz nimetlerine mukabele etme noktasında hani niyetimizin külliyeti ve itikadımızın genişlemesi cihetine neyi misal verir üstadımız? Ettehiyyatü lillah bir temsil verir, sonunu şöyle bitirir. Aciz bir abd, kul namazında ettehiyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma. Demek ki biz de hani insan halife, ustabaşı olduğu için arzda ne oluyor? Zabit makamında olduğu için kendi hesabımıza biz de. Biz de kendi hesabımıza neyi? Bütün mahlukatın hayatlarıyla Cenab-ı Hakk'a yaptıkları hediye-i ubudiyetlerini kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü külli oluyor. Evet. Şimdi 29. lemadaki kısma dönelim. Yani ettehiyyat, yani bütün zihayatların asar hayatlarını muntazaman murad-ı ilahi. Değil mi? Allah böyle irade etmiş. Meşiyetiyle böyle hayatlarındaki neticelere, işte fiillere, faaliyetlere murad-ı ilahi dairesinde gösterdikleri cihetle Sani Zülcelallerinin sanatını alkışlıyorlar. Nasıl ki bir zat harika bir makineyi yapsa, o makinenin başında bir fonograf, bir fotoğraf gibi ayrı ayrı kendi kendine işler, konuşur, yazar, muhabere eder cihazat bulunsa. Şimdi tabii bilgisayarlar bu tariften değil mi? Çok daha mükemmel. Özellikle de kayyum bahsinde de geçtiği üzere insanın dimağı bakın. Değil mi? Bu tarif edilen fonograftan veya işte fotoğraftan çok çok daha mükemmel, harika şekilde yaratılmış bir cihaz. Muhabere eder, ayrı ayrı kendi kendine işler konuşur, yazar, muhabere eder, cihazat bulunsa, o adamın istediği tarzda işlese, neticelerini güzelce verse, o makineye bakan nasıl ki o adamı, şimdi makineyi yapmış, bir sürü fonksiyonu var, konuşuyor, işliyor, fotoğraf çekiyor. Yani tam ustanın planladığı gibi, takdir ettiği gibi kusursuz, kusursuz bir şekilde o makine çalışsa ne olur? Diyor ki, nasıl ki makineye bakan, dışarıdan makineye bakan nasıl ki o adamı maşallah, barekallahlar ile alkışlar.
Manevi hediyeler verir. Aynen o makine dahi, yani makinenin kendisi dahi. Tam tahiyyat, hani tahiyyatı anlayabilmemiz için çok güzel bir 15. şuada da malumunuz bu misal var. Aynen o makine de ondan maksut olan neticeleri, eserleri, ondan maksut yani hedeflenen, niçin yapılmış o makine? Şu, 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 şu vazifeleri görmek için, şu maksatlar için. Tam onları diyor, neticeleri, eserleri mükemmel izhar etmekle, yani göstermekle, yapmakla o cihazatın, kaç tane makinenin cihazatı var diyelim 50 tane. O makinenin cihazatının lisan haliyle sanatkarını takdirler ve tahsinler ve manen maşallahlarla tebrik edip alkışlar, tahiyyeler ve hediyeler verir. İşte her zihayat, yani her mevcut aslında böyledir. Ve özellikle de insana baktığımızda değil mi, bu makinelerin en acibi. Yüzler cihazatla, duyguyla, alatla ne yapıyor? Aslında Cenab-ı Hakk'a insan tahiyyeler, yani hediye-i ubudiyetlerini, yani hilkatiyle de aslında şuuru taalluk etmeyenler de dahil olmak üzere gösteriyor. Ama işte şuuren olması bunu kıymetlendiriyor. İşte bütün zihayatın her birisi başında pek çok muhtelif fonograflar, fotoğraflar, telgraf ve telefon makineleri gibi çok makineler var. Onlar hilkatlerindeki netayici, yani yaratılışlarındaki neticeleri, maksatları nihayet derecede mükemmel gösterdiklerinden, hayatlarının tezahüratıyla, tahiyyat ne? Hayatlarının tezahüratıyla tahiyyat tabir edilen manevi alkışlar, hediyeler kime? Cenab-ı Hakk'a. Ne ile gösteriyor bunu zihayatlar? Hayatlarının tezahürüyle. İşte mesela bir bal arısı, değil mi? Onun bir hayatı var. Yaptığı bazı fiiller var. İşte o tezahüratla aslında ne oluyor? 8. notada da geçtiği üzere Cenab-ı Hakk'a hediye-i ubudiyetini takdim ediyor. Yani Cenab-ı Hakk'ı tebrik ediyor, takdir ediyor, maşallah diyor, barekallah diyor sanatına, işte cemaline, kemaline. İşte hayatlarının tezahüratıyla, yani tahiyyatta bu hayatlarının tezahüratı manası önemli. 11. sözde de bu şekilde geçer. Tahiyyat tabir edilen manevi alkışlar, hediyeler, tebrikler ve tahsinlerle Sani Zülcelal'inin tesbihatını, hem Sani Zülcelal'inin tesbihatını, sonra hem kemalat-ı sanatını, sanatının mükemmelliğini, ki bu mükemmellik bizi Zat-ı Akdes'teki nihayetsiz kemalata götürür. Hani fiil, eser fiil, esma, sıfat, şuunat zat cihetiyle hem kemalat-ı sanatını ilan ediyorlar demektir.
Bir insan ettehiyyat demekle, şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam işte bunu selam yerinde söylemiş. Hani Miraç Risalesinde geçen işte Mirac'ın umumi, külvi, külli, değil mi? Ulvi yani manalarından bahseder. Mesela tahiyyatla bunu anlayabiliyoruz. Değil mi? Ne kadar ulvi. Bütün mahlukatın bakın ettehiyyatu lillah değil mi? Ne demişti? 6. Şuada üstadımız bütün mahlukat namına bunu söylüyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Evet. Bu ettehiyyat el mübareket es salavatü et tayyibat yani o kadar kıymettar bir takdim ki yani o kadar yüksek manaları işte 15. Şuada ve Emirdağ Lahikası'nda izah edildiği üzere havi ki bakın selam yerinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bakın bunu söylemiş. Tahiyyatta bulunmuş yani. Biz ise ettehiyyat demekle biz de namazımızda söylüyoruz elhamdülillah. Ettehiyyat demekle kendi lisanımızla o tahiyyeleri yad edip kendi hesabımıza dergah ile kendi hesabımıza, bu çok önemli bir mana. Kendi hesabımıza dergah ilahiyeye takdim ederiz. Zaten lisan yani dilimiz o makinelerden birisidir. Bakın bir makine misali vermişti ya, kendisinden matlup olan neticeleri makinenin yapması. Onlardan biri, bizdeki makinelerden biri neymiş? Dilimiz. Bakın hem ki buranın konusu değil ama hem hadsiz binlerce çeşit çeşit lezzetleri değil mi? Birbirinden tefrik eden, ayıran bir hani ehli vukuf, işte lezzet alan yemekten ama aynı zamanda da konuşma. Değil mi? Konuşmayı neyle yapıyoruz biz? Lisanımızla. İstediğimiz kelimeyi bakın çıkarabiliyoruz lisanda. İrade ettiğimiz kelimeyi çıkarabiliyoruz. Diyor ki üstad zaten lisan çok manidar yani bağlamış yani. Zaten lisan o makinelerden birisidir. Ve ondan matlup neticelerden birincisi. Peki bu lisan tamam bu makineler hani makineyi usta niçin yapar? Ondan hedeflenen matlup olan bazı neticeler için. Lisanımızdaki Allah'ın bize bu lisanı vermesindeki, bu dili vermesindeki dil diyelim buna biz dil daha yani günümüzde lisan denilince başka diller anlaşılıyor. Bu dili Allah'ın bize vermesindeki en önemli neticelerden birincisi nedir? Bir tercümanlıktır. Tercümanlık. Demek ki dilimiz bizim tercümanımız. Yani kalbimizde olan imanın, kalbimizde, ruhumuzda olan Cenab-ı Hakk'a şükrün, tahiyyatın, ibadetin değil mi? Onların tercümanlığıdır. O tercümanlığı yapmıyorsa işte ne oluyor? Maksadının aksiyle kendisinin manen aslında tahrip ediyor lisan.
Evet. Ondan matlup neticelerden birincisi bir tercümanlıktır. İşte bu tercümanlığı değil mi? İyyâke na'budu, ettehiyyatü lillah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber gibi kelimelerle imanımızın tercümanlığını, ruhumuzdaki güzel manaların, hamd, şükür, perestişin tercümanlığını ne yapıyor? Yapmış oluyor lisan. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.